Ha geldi.
Versen birader bana, sağ ol.
Hoş geldin baba.
Tamam. Ha, ver bana.
Hoş bulduk.
Sağ ol.
Nasıl oldun Kadir? İyi misin oğlum?
İyiyim baba, çok şükür.
Bizim geldiğimiz taksi burada ama bir tane daha tutmak lazım.
Tamam. Sen dur, ameliyatlısın.
Kaç gün oldu tamam baba ya? Ne yaptın evi, sattın mı?
Dükkanı hemen sattım. Ev için kapora aldım. Yarın öbür gün buradaki bir hesaba yatıracaklar.
Hesap açtırırız, bir şey değil.
Dur dur.
Abi. Ne oldu?
Yusuf? Neredesin, özledik ya.
Buralardayız. Nasılsınız?
İyiyim. Yurt dışındaki şirketleri bir dolaştım geldim.
Biz de babamı karşılamaya geldik.
Ha?
Babam, kardeşim.
Öyle mi?
Evet.
Seninle telefonda konuştuk galiba.
Yok, o Mustafa'ydı.
Ben Halil'in babasıyım.
Memnun oldum.
<laughs> Neyse tutmayayım sizi. Kesin dönüş mü?
Öyle olacak.
Güzel güzel, hadi bakalım. Ben kaçayım, yönetim kurulu toplantısına yetişmem lazım. Bu toplantı için erken döndüm. Görüşelim. Halil de artık şirkette olduğuna göre gider gelirsiniz ha?
Bakarız.
Hadi iyi günler.
İyi günler.
Ne iş yapıyor bu adam?
Bilmiyorum vallahi, bir sürü şirketleri var. Nakliye, ithalat, ihracat falan.
Bak sen.
Bu da oğlu gibi züppe. Kasıntı.
Hadi yükleyelim şunları. Dur, dur.
Çok bunaldım, çıktım biraz dışarı.
İyi yaptın canım benim.
Abimler babamı karşılamaya gitti.
Menekşe, öyle heyecanlıyım ki.
Sayılı gün geldi işte. Yarın babanla konuşmaya geleceğim.
Ben de çok heyecanlıyım. Senin toplantın ne zaman?
Yarım saat sonra başlıyoruz. Ne zaman biter bilmem.
Zeynep de olacak mı toplantıda?
Evet. Alo, Menekşe?
Çıkınca ararım.
Tamam aşkım.
Dua et Halil.
Başka bir şey yapmıyorum ki zaten. Tamam, oldu.
Babası da geldiğine göre bir an önce başlayabiliriz boşanma işlemlerine.
Evet. Yarın büyük gün.
Aa! Ne yaptın kız saçına?
Aman şu sokaktaki berbere saçımı kestirmeye gittim. Boyu iyi dedi, böyle yaptı.
Hadi hadi, kocan geliyor diye süs püs yaptın anladım.
Yok be anne. Kadın yapayım deyince hevesini kıramadım. Nasıl olmuş?
Güzel olmuş. Saatler olsun. Hadi güle güle kullan.
Anne?
Kocasını özlemiş belli.
Aman nesini özleyeceğim sen de.
Çok güzel olmuş. Canım benim. <laughs> Çok yakışmış.
Zahide.
<laughs> E bak aynaya.
Çok önemli bir toplantısı var. Hoş geldiniz Mithat Bey.
Evet, galiba Mithat Bey yetişemeyecek. En iyisi biz başlayalım. <clears throat>
Başlayalım. Gündem maddelerine geçmeden önce...
Ben siz başlamadınız inşallah. Halil Bey, bakıyorum benim koltuğuma yerleşmişsiniz. Otur otur kalkma, ben bugünlük şuraya otururum.
Zaten kalkmaya hiç niyetim yok. Ne bugün ne de bundan sonra.
Hı.
Zaten benim olan bu şirketin bugün tamamen başına geçiyorum. Bunun için toplandık.
Artık elimizde 3-5 kuruşumuz var. Önce bir evle dükkan bulalım. Bir an önce işe başlamak lazım. Yoksa hazıra daha dayanmaz.
Biz baktık birkaç tane ev annemle. Şimdi hemen almamız şart değil. Kiraya çıkarız. Sonra sonra da alırız inşallah. Değil mi anne?
Tabii tabii kızım.
Ben de bir dükkan buldum galiba baba. Abime de gösterdim. Yarın gidip bakalım bir ara.
Olur. Sen ne yaptın?
Hiç. Bekledik işte senin gelişini. Ne yaptın diye merak ettik. Pansiyondaydık hep.
Ya şaka maka İstanbul'da oluyoruz yani.
Oluyoruz vallahi.
Baksanıza anneniz şimdiden İstanbullu olmuş.
<laughs>
Aa, al anne. Topladım öyle.